Amin.
Şimdi Yeşim Ceren Bozoğlu'nu biliyorsunuz, o da bir oyuncumuz ve aşırı kilo vermiş. Paylaşımıyla da sosyal medyada fotoğrafı çokça yer aldı. Hakikaten bu ameliyatla birlikte birçok ünlümüzün hayatı değişti.
Evet.
Yani çoğu zayıfladı. Bakın bu fotoğrafa, şu an bu görüntüde.
Yaşam kaliteleri yükseliyor.
Tabii illa bir Photoshop vardır ama bir yandaki fotoğraf inanılmaz. Yani gerçekten aşırı kilo almış.
Ben deminki fotoğrafı görmemiştim. Daha bir farklı bir fotoğraftı.
Hı.
53 kilo vermiş hali.
Belki şunu gördüm ama o deminki inanılmaz bir fotoğraf. Yani oradan o hale geldiyse inanılmaz. Kutluyorum kendisini.
Evet, şimdilerde hakikaten ama tabii bu bir diyetle olmuş bir şey değil sanırsam.
Değil.
Yok, ameliyat sonucu değil mi?
Bence de ameliyat.
Evet.
Normalde mümkün değil çünkü.
Ya ben de diyet yapıyorum. Diyet derken yani ekmeği kestim, ekmek hamur işini kestim. 7-8 kilo ha.
Ekmeği bıçakla kesmek değil tabii ki.
Yani 7-8 kilo, 7-8 kilo verdim ama buradaki kilo herhalde bir 40-50 kilo falan var.
<laughs>
Kesinlikle evet, çok 53 kilo vermiş. Hakikaten çok büyük bir değişim. Ama bak sağlığı açısından çok daha iyi olmuş.
Tabii.
Sabahki programımızda da Kobra Murat gelmişti. O da ameliyat olmuş.
Ay canım çok tatlıdır o da.
150 115 kiloları gördüm diyor. Sahnede dans ettiğimde kalbim sıkışıyordu diyor.
Tabii. O bayağı bir
Sıkışır tabii.
Hakikaten öyleymiş.
kiloluydu. Esra böyleydi. Yani bayağı bir
Hani ben o
Bence o 115'ten
kiloluydu.
halini görmedim.
de fazladır.
Fazladır.
Bence fazladır.
Fazladır. Evet, çünkü hani
Fazladır.
Ama şu an maşallah çok iyi yani.
şimdi mesela çok daha sağlıklı. Bir kere kalbi zorluyor. Yani aman ne olur yediğinize içtiğinize dikkat edin ya.
Tabii tabii kesinlikle öyle.
Her sene aldığınız 1-2 kilo bir sonraki sene tekrar alacağınızın işaretçisiymiş.
Tabii.
Yani aynı kiloda kalamadığınızda her sene üstüne koyarak gidiyormuş. Yani aman bu sene bir 3-5 kilo aldım dediğinizde bir sonraki sene bir 10 kilo almış oluyorsunuz. O yüzden yediğinize içtiğinize dikkat edin.
Aslında işin sırrı hareketsiz kalmamak bence.
Hareketsiz kalmamak ama yine de sağlıklı ve doğru beslenmek yani.
Yani tabii ki çok önemli.
Ya ne kadar hareketli olursan da ol, yediğine
Dikkat
Dikkat etmediğin
dikkat edeceksin.
edeceksin tabii ki.
sürece istersen bakın spor %20, beslenme %80.
Hı hı.
Yani sen git sabahtan akşama koş ama yediğin şey yanlışsa yine kilo alırsın.
Tabii. Zaten yediğini yakamıyorsan kilo alıyorsun.
Kesinlikle.
Sıkıntı orada.